Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımı daha yeni açtım. Çok bir video eklemedim. Sanırım ikinci videom falan, tam olarak hatırlamıyorum. Bu videomda sizinle birlikte çantamda ne var videosu çekeceğim. Çantamda ne var videosu biri çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi kuzenler, yani kuzenimle birlikte çekecektim bunu. Ama kuzenim biraz uzakta olduğu için bizi çekemiyorum. Bu videomda sadece ben olacağım. Umarım bu videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen çantamı getireyim. Şimdi çantam bu şekilde zımbalı. Biraz içi fazla dolu gibi gözüküyor ama öyle değil. Şu şekilde, bu şekilde takıyorum ben. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hemen çantamı tanıtayım sizinle. İlk önce içini açmadan bu şekilde. Aslında iki göz değil çantam, üç göz falan. Çünkü arkasında bir göz var. İçinde bir yer var zaten. Orası da göz olarak görünüyor. Ve o içindeki yerin içinde de bir tane göz var. Bu şekilde. Çantam bu şekilde zımbalı, siyah. Bu şekilde yan çapraz asılıyor ve şurada da pembe bir tane rozetim var. Gördüğünüz gibi pembe bir tane rozetim var ama jeli gülüyor. Şimdi önce hiç açmadan küçük kısımdan başlayalım. Hemen bir şey yapmak istiyorum çünkü video uzun olacak. Burada ilk önce kulaklığım çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra telefonum çıkıyor. Bu telefonumun arkasını ojeyi damlatarak yaptım. Gördüğünüz gibi telefonum Samsung S2. Sonra burada da bir tane Anıtkabir'den aldım. Arkada Anıtkabir'den aldığım bir tane Atatürk kolyesi var. Bu şekilde. Gezi'den almıştım. Burada bir tane törpü var. Niye aldım bilmiyorum ama deseni çok güzel. Kullanmasam da yanımda taşırım. Ondan sonra bir tane cüzdanım var. Şöyle pembe puanteleri var. Pardon, beyaz puanteli var. Rengi pembe. Şurası da altın atar. Şurada bir tane kalp şey vardı. Ama kaybettim. İçi de bu şekilde zaten. İşte Bu göz bitti. Şimdi ise bunu açacağım. Bunu açmam için şöyle yapıyorum. Burada şey var. Bunu açıyorum. Bunun içinde de küçük bir göz var. Şimdi nasıl göstereceğim bilmiyorum. Önce büyük gözden başlayacağım. Parfümüm çıkıyor. Avon'dan almıştım. Hello Kitty'li. Şeker kokusu var aslında ama bence çok güzel. Ben şeker kokularını pek sevmiyorum. Ama bence çok güzel. Bu şekilde Hello Kitty'li. Pek kullanmadım. Kutusuna geri koyalım. Video biraz uzadı ama. Sonra da bir tane makyaj çantam çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu makyaj çantamı sizin içine ayrı bir videoda tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bunu da tanıtırsam uzun sürebilir. O yüzden ayrı bir videoda tanıtacağım. Makyaj çantam var. İçinde rujlarım, ıslak mendiller falan var. Sonra bunun içindeki küçük göze gireceğim. Nivea Soft'un nemlendirici bakım kremi geliyor elimize. Şekilde. Sonra bir tane <clears throat> Arkonim'in besleyici bakım kremi zeytinyağlı. Kuru ciltler için bu. Bu şekilde. Evet, çantamdaki her şey buydu. Ama dediğim gibi çok bir şey yok ama içi biraz dolu gösteriyor. Herhalde çantamın yapısında bu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz tekrar diyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayın. Eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Bir şey daha söyleyeceğim. Eğer istediğiniz challenge'lar ya da soru cevap videoları varsa alttaki yoruma yazarsanız sevinirim. Bir de istediğiniz videolar varsa gene alttaki yorum yerine yazarsanız sevinirim. Oradan da yapabileceğimiz şeyleri yaparız. Şunu da söyleyeceğim. <laughs> Çok şey söylüyorum. Orada kırmızı beyaz abone ol butonuna basılıyor. Gerçekten abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Neden bilmiyorum ama abone olun. Abone olun. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.